Pakistan İnsani Yardım Derneği olarak Afrika çatdayız, Sahra'dayız, Çöl'deyiz. Sosyal medya bağışçılarımızın bizlere emanet etmiş olduğu Şükür açılışını gerçekleştireceğiz. Allah razı olsun, dualarınızı kabul etsin. Rabbim size ve ailelerinize sağlık, sağlık, afiyet, bolluk, bereket versin. Kazalardan ve belalardan korusun. Sizler bu kardeşlerimizin sıkıntılarını Rabbim de, de sizlerin dünyadaki ve ahiretteki sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor. Videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.